Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size virüs konusunu anlatacağım. Bir önceki videoda hayvanlar alemini tamamlamıştık. Artık aslında sınıflandırma bitti ve son olarak virüslerden bahsederek ünitenin de sonuna gelmiş olacağız. Böylelikle dokuzuncu sınıf konuları da tamamlanmış olacaktır. Şimdi virüsler sınıflandırmada herhangi bir alem içerisine konulamazlar. Çünkü canlı değiller. Bu nedenle ayrı bir grup olarak anlatılıyor. Şimdi virüs dediğimiz canlılar zorunlu hücre içi parazitlerdir. Yani başka bir canlı olmadan tek başlarına kaldıkları zaman bir canlılık göstermiyorlar. Ne zaman ki başka bir canlının vücuduna giriyorlar, hücrenin içine giriyorlar, işte o noktadan sonra canlılık gösterebiliyorlar. O yüzden tek başlarına cansız ama başka bir canlının içerisinde aktiflik gösterebilen zorunlu hücre içi parazitlere virüs adını veriyoruz. Şimdi virüslerin genel özelliklerine baktığımız zaman bazı özelliklerin canlılarda görülebilen özellikler, bazı özelliklerin ise görülemeyen özellikleri olduğunu görüyoruz. Ve hatırlayalım, dokuzuncu sınıf konularının en başında bir canlıların ortak özelliği dediğimiz bir konu vardı. Burada İşte boşaltım yapmak, beslenmek, hücresel yapı göstermek, metabolizmaya sahip olmak gibi bazı özelliklerden bahsediyorduk. İşte biz bu özelliklerin hepsini bir varlıkta görürsek ancak o zaman o varlığa canlı diyebiliriz. Ama virüslerde bu özelliklerin hepsini göremiyoruz. Aralarından böyle bir iki tanesi ancak. O yüzden de virüsleri canlı olarak kabul edemiyoruz. Şimdi virüsler gözle de görülemeyen bir canlılardır. Çünkü hücresel yapı göstermezler. Prokaryot bir hücreden bile çok daha küçüktürler. Şöyle söyleyeyim size. Mesela şu bir ökaryot hücre olsun. Şu bir prokaryot hücre olsun. Virüs ise ancak şu nokta kadar olabilir. Dolayısıyla bir virüsü bir ışık mikroskobuyla görebilmemiz mümkün değil. Ancak elektron mikroskobuyla görülebilen varlıklardır. Virüslerin yapısına baktığımız zaman bir kere hücresel yapı kesinlikle göstermiyorlar. Yani bunlar için prokaryottur, ökaryottur böyle şeyler söyleyemeyiz. O bildiğimiz hücre zarı, sitoplazma, çekirdek yapılarından kesinlikle oluşmuyorlar. Ne hücre zarı var, ne sitoplazması var, ne çekirdeği var. Bunun yerine ne var? Bunun yerine kapsit var. Yani hücredeki hücre zarını benzetebileceksem eğer ki yapı olarak hiç benzemiyor ama en azından hani bir karşılık gösterebileceksem hücre zarı neyse burada da kapsit diyebiliyoruz. Kapsit protein yapılı bir molekül olup bir virüsün dışını kaplayan yapıya verdiğimiz isimdir. Kapsitin içini asla burada sitoplazma benzeri bir madde asla dolduramıyor. Kapsit içinde böyle bir sıvı bir ortam bulunmuyor. İçinde direkt ne var?
Hücrenin genomu var. Yani genetik maddesi var. Ama bu genetik madde de çekirdek gibi bir şeyin içinde gene bulunmuyor. Serbest ama bir sıvının içinde de değil. Ancak genetik madde hem D N A hem R N A değil. Ya sadece D N A ya da sadece R N A'ya sahip olacaktır. Zaten virüsleri de içerdikleri genetik maddeye göre çeşitlendireceğiz. Birazdan bahsedeceğim. Şimdi içerisinde bir sitoplazma benzeri yapı olmadığı için sitoplazma da yok, ona benzeyen bir yapı da yok. Bu yüzden metabolizmaları yoktur. Yani yapılarının içinde bir metabolik faaliyet gösteremeyecekler. Bu yüzden enzim üretme sistemleri de yoktur. Ama bu enzimleri olmadığı anlamına gelmez. Şimdi enzim sistemi bulundurmamak başka bir şey. Enzim bulundurmamak başka bir şeydir. Enzim sistemi bulundurmamak demek enzim üretememek anlamına gelir. Enzim nasıl üretilir? Ribozomlarla, R N A ile, D N A ile üretilir. Ama bunlarda bir ribozom da olmadığı için enzim üretemiyorlar. Ama ne yapıyorlar? Birazdan anlatacağım şekilde üremeleri sırasında konak olarak kullandıkları canlıya kendileri için gerekli enzimleri üretecekler. Bu şekilde de bir enzime sahip olabilecekler ama kendileri bu enzimi üretmeyecekler. Şimdi yapılarına geldiğimiz zaman bunların enzim sistemleri bulunmadığı için antibiyotiklerden asla etkilenmezler. Bu yüzden virüs kaynaklı hastalıklarda antibiyotik kullanılmaması gerekiyor. Çünkü eğer onu kullanırsanız boşu boşuna kullanıyorsunuz. Virüsü öldüremediğiniz gibi vücudunuzda yaşayan yararlı bakterileri öldürüyorsunuz. Bu yüzden viral hastalıklarda antibiyotik kullanmıyoruz. Bunun yerine bağışıklık güçlendirerek vücudumuzdan salgılanan interferon miktarını arttırıyoruz. İnterferon virüslere karşı üretilen özel kimyasallara verilen isimdir. Ve bağışıklığımız güçlendiği zaman vücudumuz interferon salgılar. Salgılanan interferonla virüslerin öldürülmesini kolaylaştırır. Bu şekilde biz bağışıklığımızı güçlendirerek interferonlar salgılatarak virüsleri öldürebiliriz. Virüslere baktığımız zaman virüsler genel olarak şöyle bir yapıdan oluşacak. Bir kapsit. Tabi burada gösterdiğimiz virüs bir bakteri virüsüdür. Bir kapsit var. İçinde bir genom var ve şurada da tutunma iplikleri var. Şimdi gelelim şuradaki genom olayına. Demin de söylediğim gibi bu varlıklarda D N A ve R N A bir arada bulunamıyor. Ya sadece D N A ya da sadece R N A'ya sahip oluyorlar. Eğer bir virüste D N A varsa D N A virüsü adını veriyoruz. R N A varsa da R N A virüsü adını veriyoruz. Mesela şunu bilmemiz gerekir. Bakteriyofajlar bakteri virüsü demektir. Yani bakteri hücrelerini kullanarak üreyebilen virüs anlamına gelir. Ve bakteri virüsleri her zaman D N A'dır. D N A virüsüdür. Mesela H I V virüsü AIDS virüsüdür ve bir D N A virüsüdür. Ya da koronavirüs grip virüsü. Bunlar da R N A virüsleridir. D N A ve R N A virüslerinin olayları biraz şu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi biliyoruz ki D N A çift iplikli, R N A ise tek iplikli. D N A'da bir mutasyon olursa ve ipliklerinden bir tanesi nükleotit diziliminde bir değişiklik olursa D N A karşısındaki ipliğe bakarak oranın aynısını ne olduğunu bilir ve mutasyonu düzeltebilir. Ama R N A tek iplikli. Orada bir mutasyon olursa oraya ne geleceğini bilemeyeceği için düzeltme yapamaz. Bu da şuradan sıkıntı çıkartıyor. R N A çok hızlı mutasyona uğrayan bir yapıdır. Karşı ipliği de olmadığı için mutasyona uğrayan nükleotitler düzgün bir şekilde düzeltilemezler. Bu nedenle R N A virüsleri hızlı şekilde mutasyona uğradıkları için tedavilere bir yerden sonra cevap vermezler. Yani diyelim ki biz bir bilim insanıyız ve bir R N A virüsüne karşı bir aşı geliştirdik ya da bir ilaç geliştirdik. İlacımız, aşımız çok güzel bir şekilde çalışıyor. Ama virüsümüz R N A virüsü olduğu için bir mutasyon geçiriyor ve genetik madde değişince benim ürettiğim ilaç ve aşı boşa çıkıyor. Çünkü genetik maddesinin değişmesi virüsün tedavisini değiştiriyor, aşısını değiştiriyor, bütün çalışma çöp. Ama D N A virüsleri böyle olmuyor. Onlar zaten yıllardır hep aynı yapıya sahip oldukları için bulduğumuz tedavide, aşıda yıllarca etkinliğini koruyabiliyor. Ama işte grip, koronavirüsü gibi bunlar sürekli sürekli güncellenmek zorunda kaldığı için R N A virüslerinin oluşturduğu hastalıklar daha büyük sorunlara yol açan ve tedavisi daha zor olan hastalıklar oluyor. Şimdi üremelerine geldiğimiz zaman virüsler litik ya da lizogenik adını verdiğimiz iki tane döngü gerçekleştirirler. Lizogenik dediğimiz döngüde şu vardır. Virüs kullanacağı canlının içine girer ama o canlıya zarar vermeden sadece genetik maddesini hücrenin genetik maddesiyle kaynaştırır ve sessizce içeride bekler. Litik döngüde ise içeri girer ve hücreyi tahrip edip zarar verir. Şimdi buradaki litik döngü nasıl gerçekleşecek? Önce bir buna bakacağız. Virüslere biz konak, kullandıkları canlıya ise konakçı adını veririz. Bir virüs, şöyle bir, bir boş sayfa açayım. Şimdi bir tane bakteriyofajımız var. Bakteriyofaj üzerinden göstereyim. Bir bakteriye geldi. Şu bakteri. Şu da bakteriyofaj. Yani bakteri virüsü. Yani mesela siz bir insan hücresinin bulunduğu ortama bakteriyofaj koyarsanız hiçbir şey olmaz. Çünkü o insan virüsü değil, bakteri virüsü. O yüzden virüsler öyle her önüne gel- geldiği yerde üreme yapamazlar. Herkes kendi konakçısına bulmak zorundadır. Bu konakçı hatta çok ciddi bir durumda var. Mesela diyelim ki insanlarda hastalığa yol açan bir Virüs var elimde ama insanların bağışıklık hücrelerini kullanıyor. Siz o virüsün olduğu ortama deri hücresi koyarsanız yine hiçbir şey olmaz. Çünkü bağışıklık hücresi kullanıyor. O yüzden virüsler sadece kendi konakçılarını seçerler. Farklı bir konakçıyı kullanmazlar. Ne zamana kadar? Eğer bir mutasyon olur da konakçılarını değiştirirlerse işte o zaman iş değişebilir. Mesela bunun örneğini de kuş gribinde görüyoruz. Mesela kuş gribi denmesinin sebebi, ya da aynı mantık domuz gribinde de var. Kuş gribi ya da domuz gribi denmesinin sebebi aslında bu grip virüsü domuzlarda ve işte kuşlarda görülüyordu. Ama bir mutasyon oldu ve konakçısını değiştirip insanı da kullanmaya başlayınca ne oldu? İnsanlarda kuş gribi ya da domuz gribi dediğimiz bir yeni bir hastalık ortaya çıktı. İşte bu konakçının değişmesi durumudur. Ne yapıyor? Bakteriyofaj kendi işte e, konakçısıyla karşılaştığı zaman bunun içerisinde bir ne var? D N A molekülü var. Tutunma ipliklerini kullanıyor ve bu tutunma ipliklerinin ucunda hücre zarını delen özel bir enzim bulunuyor. Bu enzimi kullanarak hücre zarını deliyor ve D N A'sını içeri gönderiyor. Yani içeri komple girme diye bir şey yok. Sadece genetik maddesini aktarıyor. İçeri giren bu genetik madde litik döngüde, litik döngüde ilk olarak hücrenin D N A'sını hücrenin D N A'sını yok ediyor. Hücrenin D N A'sını yok ediyor ve kendi D N A'sını kullanarak buradaki bütün ihtiyacı olduğu maddeleri ürettirmeye başlıyor. Kendi D N A'sını kullanarak yeni D N A'lar üretiyor. Kendi D N A'sını kullanarak yeni işte ihtiyacı olduğu enzimleri üretiyor. Kendi D N A'sını kullanarak yeni kapsit üretiyor. İçerisinde böyle bir sürü yeni parça üretecek D N A'ları üretti, enzimlerini üretti falan derken sonra bunlar bu hücreyi parçalıyorlar. Parçalayıp yeni böyle nur topu gibi virüsler hücreden dışarı çıkıyor. Ne yapmaya çıkıyorlar? Gezintiye çıkmıyorlar. Kendilerine yeni konakçılar bulmaya çıkıyorlar. Sonra onlar da giriyor. Onlar da yok edip parçalıyor. Yenileri oluşuyor. Bu şekilde bu şekilde sayılarını giderek arttırıyorlar. Bu olay litik döngü olayıdır. Lizogenik döngüde ise şunu yapıyor. Mesela bunu da en iyi uçuk virüsü yapar. Burada Burada e, hücrenin kendi D N A'sı da var. Kendi D N A'sı. Şöyle kırmızıyla göstereyim daha anlaşılır olsun.
Şu da bakterinin D N A'sı olsun. D N A'sını gönderiyor. Bu D N A'yı hücrenin D N A'sına kaynaştırıyor ve bekliyor. Hiçbir gitmiyor bir yere. Orada bekliyor. Neyi bekliyor? Zamanını, litik döngüye döneceği zamanı bekliyor. Mesela uçuk virüsü böyle çalışır. Bünyenize girer. Girdikten sonra D N A'nıza içine kaynaştırır kendini. Lizogenik bir şekilde bekler. Neyi bekler? Korkmanızı bekler. Bağışıklığınızın düşmesini bekler. Ve bu olay gerçekleştiği zaman hemen D N A'nın içinden çıkarır kendini, hücrenin D N A'sını yok eder, kendine yeni virüsler ürettirir ve orayı patlatır. Bir anda neye dönüşür? Litiye dönüşür. İşte o litiye dönüşme süresinde dokuya verdiği zarar da sizde gözle görülür bir şekilde işte uçuk olarak görünür. Bir kez uçuk çıkartırsanız hayatınız boyunca çıkartırsınız. Çünkü artık o sizin bünyenize yerleşmiştir. O an uçuk yaparak litik döngüye dönüşür. Sonra siz onu tedavi ederken lizogeniye geri döner. Bir sonraki bağışıklık düşmenizde ya da bir korkma gibi ani bir olayınızda, o çünkü korkma gibi olaylar ani bağışıklık düşüşüne yol açar. Bu olaylar tekrar litiye döner ve bunu tekrar tekrar yapar. Mesela biz uçuk deyince çok önemsemeyiz. Aa, uçuk çıkmış der geçeriz. Aslında uçuk öyle bir şey değildir. İşte o dudakta çıkan uçuk sizin için çok büyük bir zarar olmayabilir ama mesela genital uçuk var. Cinsel organda çıkan uçuk. Bu çok tehlikelidir. Özellikle hamile kadınların eğer genital uçuğu varsa kesinlikle sezeryan doğum yapılması gerekir. Çünkü normal doğum sırasında çocuğa bulaşır, çocuğun ölümüyle sonuçlanır. Mesela genital uçuğa sahip olmak kesinlikle bir normal doğum yapılamama sebebi olarak çıkar. O yüzden normal deride çıkan, dudakta çıkan uçuk çok bir sıkıntı olmayabilir ama işte genital uçuk çok ciddi sıkıntılara yol açabiliyor. Bu yüzden viral hastalıklar çeşit çeşittir ve her birinin de etkileri farklı olabilir. Bazıları çok önemsenmezken bazıları çok ciddi durumda olabilir. Mesela AIDS de böyle ciddi bir sıkıntılı bir virüs çeşididir. AIDS virüsünde ise kişinin bağışıklık hücrelerine AIDS virüsü saldırır, bağışıklık hücrelerini patlatır, yok eder, kendini çoğaltır ve bağışıklığı yok etmiş olur. Aslında sizi öldürmez. Sadece bağışıklığınızı yok eder. Sonra normalde sizi hasta bile etmeyecek kadar çok basit bir hastalık yapıcı organizma gelir ve sizin bağışıklık hücreleriniz olmadığı için ne yapar? Vücudumuza bulaşır, hasta ederek ölüme yol açar. Yani AIDS aslında öldürmez. AIDS başkasının öldürmesine yer açar. Bu şekilde çalışan bir virüs olur. Şimdi sorularda en çok şunu soruluyor. İşte litik döngüdeki bir virüs hücrenin neyini kullanmaz? Hücrenin kendi m R N A'sını kullanmaz. Hücrenin kendi D N A'sını kullanmaz. Çünkü D N A'sını yok eder M R N A'sını da zaten yok eder. Kendisi için ürettiği M R N A'ları kullanır. Ve bu şekilde kendi M R N A'larını kullanarak kendisine yeni üretim maddeler ürettirir. Bunun dışında söylemeyi unuttum, glikozları da kullanmaz. Çünkü glikoz kullanıp da enerji üreten bir şey değil virüsler. Virüs sadece oradaki ham maddeleri alır, kendi maddesini ürettirir. Mesela ne yapacak? Oradaki pentoz şekeri alacak, adenini alacak, timini alacak, guanini alacak, onları birleştirecek, kendine D N A yaptıracak. Ya da oradaki aminoasitleri birleştirecek, kendisine bir kapsit yaptıracak gibi. Sadece kendisi için gerekli olan ham maddeleri kullanır ve kendine sıfırdan bir virüs ürettirir. Bir virüste hangi enzimler bulunabilir dersek, bir virüste konakçının hücre zarını eritebilecek enzim bulunabilir. Bir de R N A virüslerinde kendi R N A'larını D N A'ya dönüştürecek özel bir enzim bulunabilir. Bunun dışında farklı diğer enzimler hiçbir şekilde bulunmaz. Şimdi kısaca bir de virüs hastalıklarına bakalım. Kuduz bir virüs hastalığıdır. Sinir sistemine, insan sinir sistemine yerleşir. Sadece insanlarda görülmez, birçok memeli canlıda görülebilir. Biz kuduz virüsünü köpeklerle eşleştirmişizdir. Sanki sadece köpekten bulaşır gibi ama öyle değildir. Kediden bulaşa-, bulaşabilir, birçok memeli canlılardan, işte yarasalardan bulaşabilir, kurtlardan bulaşabilir ama biz hani daha çok etrafımızda köpekte gördüğümüz için bu şekilde söyleriz. Virüs ne yapar? Bulaştığı zaman işte bir köpeğin, diyelim ki kuduz virüsü bulaşmış bir köpek ısırdığı zaman o virüs kana bulaştığında, tükürükte bulunuyor çünkü, kana bulaştığı zaman kan yoluyla omuriliğe gider ve orada tahribata yol açarak kişinin ölümüyle sonuçlanır. Hepatit virüsü bir karaciğer virüsüdür. Karaciğere yerleşir ve karaciğeri tahrip eder. Kendi içinde çeşitleri vardır. Yani hepatit tek bir virüs değil, farklı farklı hepatit virüsleri var. Her birinin etkisi karaciğere tepkisi de birbirinden farklı olabiliyor. Grip virüsü soğuk algınlığıyla, damlama yoluyla bulaşır. Solunum sistemiyle bulaşan bir virüstür ve kişide öksürme, hapşırma, ateş çıkması gibi, halsizliği gibi belirtilere yol açar. Aynı zamanda grip virüsünün de çeşitleri vardır. İşte domuz gribi, işte kuş gribi ya da kendi içinde bir sürü grip çeşitleri bulunur. Mesela her sene grip aşısı olmak önerilir. Çünkü grip bir R N A virüsüdür ve her sene mutasyona uğrar, her sene değişir ve etrafta çok fazla çeşitli virüs olduğu için de bu aşının sürekli tekrarlanması gerekir. Yani bizim çocukluğumuzda olduğumuz su çiçeği aşısı gibi bir kere ol, hayatının sonuna kadar bir daha su çiçeği olmazsın şeklinde değil.
AIDS virüsü demin de bahsetmiştim. H I V virüsüdür aynı zamanda. Bu virüs kan yoluyla bulaşır, vücut sıvılarıyla bulaşır. Kişinin bağışıklık sistemini yok eder ve kişinin bağışıklığını yok ederek diğer mikroorganizmalara karşı açık hale getirir ve kişinin ölümüyle sonuçlanır. Tam olarak bir aşısı bulunamamıştır, tedavisi bulunamamıştır. Bu yüzden ölümle sonuçlanma durumu çok yüksek olan bir hastalıktır. Uçuk virüsü demin de bahsettiğim gibi uçuk virüsü özellikle lizogenik döngü yapıp sonradan litiğe dönen bir virüs. Tahribat yaptığı bölgeye göre çeşitleri var. En tehlikelisinden bir tanesi de genital uçuktur. Çünkü doğum sırasında çocuğun ölümüyle sonuçlanır. Bu yüzden mutlaka sezaryen ameliyatıyla çocuğun alınması gerekir. Koronavirüs günümüzde en yakın aşamada gördüğümüz bir virüs. Soy ağacı olarak baktığımız zaman SARS virüsü, grip virüsü, koronavirüs bunlar birbirine çok yakın akraba olan virüslerdir. Bir R N A virüsüdür. Bu yüzden tedavisi çok zordur. Bir aşı tedavisi bulunduğu zaman hızlı bir şekilde değişip varyant değiştirdiği için, çeşitlendiği için aşı bir anda etkisiz hale gelebilir. Ya da bir ilaç bulunduğu zaman e, hızlı bir şekilde değiştiği için gene aynı şekilde ilaç hızlı bir şekilde etkisiz hale getirilebilir. İlk çıktığı dönemlerde çok kişinin ölümüne yol açsa da şu an artık o kadar fazla kişinin ölümüne yol açmamaktadır. Aynı zamanda koronavirüs e, bir anda yeni çıkmış bir virüs çeşidi değildir. Zaten var olan bir virüstü. Sadece geçirdiği mutasyon nedeniyle gücü yükselen bir virüs çeşidi. Yani bu bir iki senelik bir virüs değil. Sadece çok güçlü olmadığı için adını çok duymuyorduk ama mutasyon sonucuyla gücünü yükselttiği için bir anda çok fazla kişide ölümlere sebep oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Böylelikle hem dokuzuncu sınıf bitti, hem sınıflandırma bitti, hem de virüs konusu bitmiş oldu. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki herhangi bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.